Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz teorik bilgi anlatmak istiyorum. Son zamanlarda e, çok fazla gruplarda soruyorlar. Yakıt şamandırası ile ilgili sıkıntımız var. Bunu nasıl tespit edeceğiz diye. Dikkatimi çekiyor, cevap veriyorum ama ustaya gittiklerinde maalesef ki usta bizim arabalardaki durumu bilmediğinden dolayı göstergem bozuk, şamandıram bozuk vesaire bir sürü şey yaptırıyor. Bu videoda ben bizim e, Xsara'larda nasıl şamandıra çalışır, hangi direnç değerlerine sahip bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi elimde bir tane dizelin şamandırası var. Benzinli X ikilerde ve dizel X ikilerde aynı şamandırayı kullanıyor arkadaşlar. Benzinli ve dizellerde özellikle belirtmek istiyorum, çok küçük bir fark var. Bu küçük fark fiyatı çok etkiliyor arkadaşlar. Şimdi bu elimdeki dizel, bunu nasıl anladım? İçinde elektrikli pompa yok arkadaşlar. bir dört H D I motora sahip olan dizel Xsara'larda bu şamandıra kullanılmış ve içerisine yakıt pompası koyulmamış. Dizellerin yakıt pompası e, motorun üzerinde trigerden güç alıyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Neden söylüyorum? Şamandıranız bozulduğu zaman parçacıya gidiyorsunuz. Uyumlu diye benzinli şamandırası veriyor. İçerisinde elektrik motoru var ve bizim dizellerde bu kullanılmıyor. Bu da şamandıranın maliyetini arttırıyor. Şöyle örnek vereyim. Fiyatları tamamen sallıyorum. Şu bin liraysa pompalı olan iki bin lira. İşte bin beş yüz neyse artık. Yani dizelin şamandırası elektrik pompasız modeli, e, benzinli modelin şamandırası ise elektrik motorlu modelidir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi e, bunun nasıl çalıştığını anlatayım. Şu şekilde bir potansiyometre diyebileceğimiz bir bölüm var. Burada yakıt, depodaki yakıta göre şamandıra yukarı aşağı oynuyor. Ve her oynadığında burada e, gezen bir parça var. Hatta onu da şu şekilde size göstereyim. Şu arada kalıyor. Şurada karbon e, dirençten yapılmış yollar var ve her iki tarafa da temas ediyor. Her oynadığında çıkış direnci değişiyor arkadaşlar. Eski arabalarda e, biraz daha farklıydı. Aynı düzenek ama değerler direnç değeri olarak farklıydı ve kontrolünü soketi çıkardığınızda, e, soketteki kabloları birbirine kısa devre yaptığınızda ibreniz fulleniyordu. Bu şekilde ibre sağlam mı, şamandıra bozuk mu, tesisatta sorun var mı ustalar anlıyordu. Fakat Xsara'larda farklı marka modellerde farklılık olabilir ama Xsara'larda bu yöntem işe yaramıyor. Sebebi de şu: fabrika buraya koymuş olduğu direnç değerini bir aralıkta tutmuş.
Birazdan ölçü aletinde size bunu göstereceğim. E, bu aralığa göre beyin sinyali okuyor, yorumluyor ve ibrenin hareketini sağlıyor. Eğer bu aralığın dışında kalırsa, mesela şamandıraya gelen kabloları birbirine direkt bağlarsanız sıfır direnç okuyacağı için beyin ibreyi oynatmaktan ziyade bir hata mesajı üretecektir. Şamandıra arızası gibi. Ya da e, şamandıradan okunan işte yakıt seviyesi alt sınır altında, üst sınır altında gibi arıza kodları okuyacaktır. Usta bunu gördüğü zaman bilgisayara bağlarsa şayet şamandıra bozuk diyecektir. Size tezgahta ölçü aletinde yapmış olduğum düzenekten uygulamalı olarak anlatacağım arkadaşlar. Daha önce kanalda şamandıranın araç üstündeki yerini gösteren bir video çekmiştim. Sağ üst köşeye onu ekliyorum. E, yer olarak da sağ arka koltuğun altında arkadaşlar. Bütün Xsara modellerinde aynı yerdedir. Şimdi şamandıramızı buraya koyalım. Şöyle bir düzenek yaptım. Ölçü aletimi buraya kurdum. altı yüz on. Benim şamandıramın aralığında olduğu için altı yüz onu seçtim. Problarına şöyle iki tane kablo pabucuyla şamandıraya bağladım. Birinciyi bağladım. İkinciyi bağladım. Şimdi yakıt boşken, yani şuradaki ayak, biraz daha şöyle şu şekilde göstereyim size. Evet. Buradaki şamandıra şu anda depo boşken algıladığı değer üç yüz sekiz ohm. Tabii bu ölçü aletimin hassasiyeti buradaki e, düzeneğin işte e, kayıplarından dolayı üç yüz sekiz çıkıyor. Bu üç yüz on ohm olduğunu varsayıyorum bunun. Şimdi yakıt alıyoruz ve yavaş yavaş şamandırayı kaldırdığımızda ölçü aletimizdeki değeri okuyoruz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kaldırıyorum. Şu an değer değişiyor. Şu an iki yüz onlara geldik. Ve ben bunu iyice tamamen fullüyorum. Evet, on bir nokta iki ohm. Şu an bir daha biraz daha azaltıyorum. Ve bu şekilde şamandıramı ölçmüş oluyorum. Şunun anlamı, yakıt yokken şamandıra üç yüz sekiz ohm okuyacak. Yakıt varken on bir ohm okuyacak. Zaten elektronikçi arkadaşlar ne demek istediğimi anladılar arkadaşlar. Anlamayanlar için şunu söylemek istiyorum. Bunun üzerinde bir direnç var. Siz yakıt arabaya aldıkça bu hareket ediyor ve buradaki direnç değerini değiştiriyor. Belli bir direnç aralığında gösterge veya aracın B S I beyni bunu yorumlayıp depodaki yakıt miktarını size ibre olarak gösteriyor arkadaşlar. Şimdi aracınıza yakıt aldınız. Şamandıra kalkmadı. En çok e, gördüğümüz konulardan biri arkadaşlar. Onun da sebebi burada az önce size videoda gösterdiğim yerde Şuradaki karbon direncinin olduğu bölümler zamanla böyle yakıt alıp e, kullandıkça, hareket ettikçe buradaki şamandıra orayı bozuyor. Bozduğu zaman belli bir yere geldiğinde bir daha tutarsız çalışmaya başlıyor. İbreniz sürekli dalgalanıyor. İbre bir yerde şamandıra takılı kalıyor. E, sürekli aynı yerde sıkışıyor. Böyle bir durumda e, ibre atıyorum olması gereken yerin altında ya da üstünde olabiliyor. Siz zaten arabanızı tanıyorsunuz. Ne kadar yakıt aldığınızda ne kadar ibre hareket edecek bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bundan dolayı ustaya gidiyorlar. Usta, bu çok bilmiş doksanlı yılların ustaların var ya piyasada. Adamın yaptığı ilk iş soketi çıkartıyor, iki kabloyu birbirine bağlıyor. Böyle bir durumda bizim Xsara'larda maalesef o şekilde e, ibre sağlam mı, hat sağlam mı anlaşılmıyor. Sadece usta onu bildiği için, bu aradaki direnç değerlerini bilmediği için yorumlayamıyor. Diyor ki senin gösterge arızalı. İşte atıyorum senin tesisat, kablo tesisatında problem var. Veyahut senin şamandıran bozuk gibi deneme yanılma yaparak bazı şeyleri bulmaya çalışıyor. Şimdi benim kendi arabamda başıma geldi. Ben bunu denedim. Soketi çıkardım. İki, iki tane kablo parçasıyla birbirine kısa devre yaptırdım. İbre oynamadı arkadaşlar. Benim başıma şöyle geldi. Arabaya o dönemler yakıt aldım. Almış olduğum yakıt miktarına göre ibre iyice aşağıdaydı. Mazotlu bu arada benim arabam. Çeyreğin biraz üzerine çıkması gerekiyordu. Çıkmadı. Hala da işte aşağılara yakın bir yerde kaldı. İşte şamandıranın üzerine vurdum. Belki takılı kalmıştır. Olmadı. Sonra soketi çıkardım. Taktım, üfledim, püfledim, olmadı arkadaşlar. O zaman arabanın da acemisi olduğum için sanayiye bir ustaya danıştım. Usta çıkardı soketi, birbirine bağladı. İki tane tel, dedi ki senin göstergen bozuk. Ya bir kere tamam, yaptıkları e, iş diğer arabalarda işe yarıyor olabilir ama şamandırası bozuk bir Xsara'da işe yaramıyor. Yani gör, gözükmüyor. Gördüğünüz gibi boşken üç yüz on on, doluyken on bir on. Ben bu direnç değerlerini sağlayabilmeliyim ki araba bana tepki versin. Beyin onu bir yorumlasın, ibreyi oynatsın. Derken e, aracı bilgisayara bağlamak aklıma geldi. Yani bilgisayarın vereceğini düşünmemiştim aslında. Ustanın yapmış olduğu hareket arabanın beyninde şamandıra arızası olarak gözüktü. Tabii e, öyle bir durum olduğunda ben bunu bilmiyordum. Daha sonra bir arkadaşımız dedi ki arabayı biraz daha fazla yakıt al, şamandıra takılı kalmıştır, yukarı çıkacaktır. Doğruymuş. Gittim arabaya biraz daha yakıt aldım. O dönem için işte yüz lira aldıysam üzerine bir yüz lira daha almış oldum. Bu şekilde şamandıra yerine geldi arkadaşlar.
Yani durum bizim arabalarda benzinli olsun, dizel olsun, şamandıra bir yerde takılı kalırsa ibre oynamaz. Oynamasını istiyorsanız ya şamandırayı söküp bunu e, tekrardan işte düzeltip yerine takmanız gerekiyor ya da daha fazla yakıt alıp bunu bir şekilde oynatmasını sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle bir şeyle karşılaşmıştım. E, araştırdım. O zamanlar direnç değerlerini ben de bilmiyordum. Bozuk bir şamandıra elime geçince ölçüp sizinle paylaşmak istedim. Fabrika neden bunu bu şekilde yapıyor onu anlatayım. Şimdi bu direnç değeri deponun dolu ve boş olarak belirlenen direnç değeri. Yani üç yüz on ohm olduğunda yakıt yok, on bir ohm olduğunda yakıt var. Bunun dışında kalan değerler mesela altı yüz ohm'a çıkarsa bu sefer beyin diyor ki şamandırada bir problem var. Aynı şekilde on bir ohm'un altına inerse mesela birbirine değdirdin sıfır ohm ya da bir ohm gibi bir değer denk geldi. Böyle bir değerde de belirlenen aralıkta değil şeklinde bir uyarı verir. Ya da şamandıra arızası diye yorumlar onu B S I beyni. Yani burada demek istediğim, adamlar şamandıranın bozuk olup olmadığını net bir şekilde görmek için böyle bir aralıkta tutmuşlar. Şimdi şunu bir çıkartayım. Şamandıra üzerinden tekrardan birkaç bir şey göstereceğim. Bu şekilde e, bir boşluk var burada. Hatta şöyle yandan daha güzel gözükecektir. Bakın şöyle bir boşluk var. Gördünüz mü? Bu boşluğun e, sebebi tabii aşınma olabilir. Üreticisi buna bir esneme payı vermiş olabilir. Burada önemli olan bu boşluk oluştuğunda burada hareket eden metal bir parça var. İki yolu birbirine bağlayan. Bu metal parçanın yoldan ayrılmaması. Şu anda ben şamandırayı e, şu şekilde oynattığımda aşağıdaki metal parçanın oynamadığını görüyorsunuz. Aslında bu şamandıranın arızası dalgalanma yapması. Dediğim gibi bunun da bazı sebepleri var. Buradaki yolların aşınması. Şimdi ben burada mazot pisliği var, onu temizleyeyim. Bunda yakıt e, kalıntıları var. Evet. Şimdi burada şöyle daha net olacak. Dalga dalga çizgi çizgi gördüğünüz yer bizim direnç değer, değeri olan karbon yollarımız. Burada gezen bir parça sürekli gezdiği için aşınma yapıp buranın düzgün direnç değeri üretememesini sağlıyor. Yani şamandıra şöyle hafif bir oynadığı zaman anlık direnç değeri fazla değişiyor. Yakıt ibresi sürekli hareket ediyor. Bu da tabii kullanıcıyı rahatsız ettiği için şamandıra değiştirmesi gerekiyor. Böyle bir durumda yapabileceğiniz tek şey mecburen şamandıra değiştirmek. Çünkü bu parça ayrı satılmıyor.
Arkadaşlar benim size anlatacağım bilgiler bu kadar. Bu dediğim gibi X iki dizel şamandırası. Benzinli şamandırada, şamandıradan tek farkı içerisinde elektrikli motor olmayışı arkadaşlar. Eğer dizel araca sahipseniz, şamandıranız arızalandıysa ve değiştirmeniz gerekiyorsa mutlaka içinde motor olmayan tipte şamandıra alın. Parçacılar bu konuda dikkat etmez. Uyumlu diye verirler. Daha fazla para ödetirler arkadaşlar. Zaten dizellerde şu şekilde iki tane pin var. Benzinli olanlarda dört tane var. İki tanesi pompa, iki tanesi de sensöre gider. Buna dikkat edin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kazasız belasız ve özellikle arızasız günler dilerim arkadaşlar.